Yapıyorum hemen.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Aslında konular da birbiriyle örtüşmüş oldu bu bağlamda. Sonuçta ben de bir e, aslında baktığınızda bir kadın yazar değil ama e, Simone Weil tarihe e, damgasını vurmuş. Belki e, hepimizin bildiği Yahudi kökenli ama e, Fransız bir kadının işte e, tam gençlik dönemlerinde toplama kampında geçen e, yaşamı ve tabii ki bunun sonucunda da aslında ben onu şöyle belirtmiştim. Küllerinden doğan bir e, anka kuşuna benzetiyorum. Çünkü tamamen, çünkü burada da bir benlik saygısının kaybolmasından bahsettim. Neden? Çünkü o kamplarda yaşanan o koşullar, orada bir aşağılanmaya maruz kalmaları, hatta insanlıktan çıkacak vaziyette uygulamalara tabi tutulmaları ki bunu da en uç örneği olarak artık ellerinden kimliklerinin alındığını ve sol bileklerine kazınan dövme ile sadece bir numara haline dönüştüklerini kendisi söylüyor. Ancak tüm bu ağır koşullar e, neticesinde görüyoruz ki e, kamptan sonraki bir buçuk yıl kalmıştır. Aslında on altı buçuk yaşında o toplama kamplarına gidiyor e, Simone. Tabii ki o zaman soyadı Jacob, e, eşi evlendikten sonra Weil soyadını alıyor. Ve tabii ki bir buçuk yıl o kampta tabii ki annesinin e, sıtmadan dolayı e, ölümünü e, ölümüne tanık oluyor. Ancak tabii ki e, çok ağır koşullarda çalıştıklarını belirterek de e, yani kamp yaşamını tamamlıyor. Kız kardeşiyle de kurtulmuş oluyor böylelikle. Onun dışında tüm aile bireylerini kaybettiğini görüyoruz. Aslında tabii ki Simone Weil bir e, yazar değildir. Sonuçta güçlü bir kadın figürü olarak karşımıza e, çıkıyor. Ve tabii ki burada da aslında bir e, anlatı türü, bir e, otobiyografik türe başvurduğunu görüyoruz. Ve tabii ki otobiyografik tür dediğimize göre de aslında şu hemen karşımıza çıkıyor. Acaba insan neden kendi yaşam öyküsünü yazma gereksimi duyduğuyla başlıyor. Ve tabii ki aslında baktığınızda e, bu tarz anlatıların ben, yani birinci tekil kişiyle olan anlatılar olduğunu görüyoruz ve ancak bu anlatılarla farklı türlerinde anı, günce, mektup, öz, öz yaşam öyküsel roman, e, deneme ya da işte öz yaşam öyküsü gibi farklı türler yine benli anlatılarla ilerlediğini söyleyebiliriz. Birbirine benzer gibi görünen bu türlerin içinden bireyselliğin tanıklıklara ve itiraflarla ortaya konduğu öz yaşam öykülerinin önemi yadsınamaz. Aslında öz yaşam öyküsü işte neden yazma gereksimi duyar sorusunun cevabı aslında burada yazan kişinin geçmişini ve kendisini aslında yeniden üretmek istemesidir.
tarihle ya da yaşanılanla ya da toplumla ya da o dönemki tutumlarla bir yüzleşme e, isteği içerisinde olup kendi benliğini yeniden oluşturma amacı içerisinde olduğunu görüyoruz. İşte bu bağlamda da e, tam olarak da yalnızca rakamdan oluşan bir kimlik ve yok edilen bir özsaygı üzerine oluşturulmuş güçlü ve başarılı bir kadın olan Simone Weil'in Une Vie, bakın bu da bir yaşam olarak çevirebiliriz, adlı yaşam öyküsü anlamsal ve biçimsel olarak irdelenecek ve yapıtta öne çıkan temel izlekler ortaya konulacaktır. Bunu yaparken de e, yöntemimiz olarak da aslında yaşam öyküsünün bir tür olarak e, inceleyen çok sayıda çalışmalar var. Ama bunun sınırları Jean Stablinski tarafından e, belirleniyor ve Philippe Lejeune tarafından bin dokuz yüz yetmiş yetmiş beş yıllarındaki çalışmalarıyla da aslında kuramsallaştığını görüyoruz. İşte bu çalışmada da aslında Simone Weil'in bu yapıtının e, öz yaşam öyküsü türüne ait, e, yani kuramsal çerçevesi Philippe Lejeune tarafından belirlenmiş öz yaşam öyküsü türüne ait olup olmadığını e, incelemeyi amaç ediniyoruz. Zaten burada da bakın üstteki alıntıdan da göreceğimiz gibi tüm sanat otobiyografiktir diyor. İnci İstiridye'nin otobiyografisidir. Çünkü sonuçta bir yaratım süreci var ve özellikle de öz yaşam öykülerinde e, yazarın hem nesne hem de özne konumunda olduğunu görüyoruz. Evet, çalışmamı tabii ki e, çok fazla detaylı giremiyoruz bu kadar kısa bir süre içerisinde ama e, belli bir sınıflandırmaya tabi tuttum. E, yazınsal bir tür olarak öz yaşam öyküsünün işte e, gelişimi ve tarihsel e, sürecini e, söz ettikten sonra aslında Philippe Lejeune'ün ortaya attığı bir ad sözleşmesi kuralından, öz yaşam öyküsel sözleşmenin olması gerektiğinden ve anlatının da aslında çocukluk döneminden başlayarak düz yazı biçiminde ortaya konması gerektiğini söylüyor. Ve tabii ki daha sonra çalışmamızda aynı zamanda Simone Weil'in, çünkü kendi öz yaşamını ortaya koyduğu için onun öz yaşamının bilinmesi gerekiyor. Ve tabii ki yapıtı incelediğimizde de ortaya çıkan izlekleri saptadık. Bunları da aktaracağız. Hocam geçebiliriz. Ya burada tabii ki öz yaşam öyküsüyle ilgili birçok e, geniş e, kavramlar, açılımlar, tanımlamalar var. Ama biz baktığımızda aslında otobiyografi Fransızcası e, üç Latince sözcükten oluştuğunu görüyoruz. Otos zaten oto, kendi, bio, biyoloji işte oradan geliyor, yaşam ve grafeyen yazmak, yazı gibi e, sözcüklerden birleştiği için de yani en basit tanımıyla da bir kişinin kendi öz yaşam öyküsünü anlatması, yazması olarak da e, ifade edebiliriz. Dediğimiz gibi yani sonuçta e, birçok e, kişi e, öz yaşam öyküsünü yazmıştır ya da kendileri yazmayıp başkaları tarafından biyografileri de yazılan birçok e, kişi vardır. Ancak tabii ki burada dediğimiz gibi yazar, yani kendi öz yaşam öyküsünü ortaya koyan kişinin aslında bir hesaplaşma, bir itiraf ve aslında tüm bunları yaparak da kendini yeniden oluşturma süreci vardır. Tabii ki burada biraz zorluklarla karşılaşıyoruz. Çünkü öz yaşam öykülerinde en önemli noktanın yazarın şu an, şimdiki bulunduğu anda ve bu aslında belli bir yaşa gelmiş olan genelde yazarların retrospektif olarak, yani geçmişlerine bakarak tekrar o dönemlere dönmeleri beklenir. E tabii ki bu dönme sırasında da karşımıza birçok sorun çıkıyor. İşte hafıza dediğimiz e, durum e, meydana geliyor ve tabii ki e, insan her şeyi anımsamasının da zor olduğunu burada söyleyebiliriz. Bu nedenle de e, aslında işte yazarın aktardıklarının ne kadar doğru olduğuna, hangisine güvenebileceğimiz e, sorunsalı da yine ortaya çıkıyor. Ancak bunu Philippe Lejeune'ün yine e, ortaya koymuş olduğu o Le Pacte autobiographique, yani öz yaşam öyküsel sözleşmeyle birlikte bunu da çözdüğünü söyleyebiliriz. Evet hocam, geçebiliriz. Tüm burada birazcık daha e, detaylandırmış e, şekilde görüyoruz ama e, öz yaşam öyküsünün tanımına baktığımızda aslında en geniş anlamıyla bakın şurada veriyor, e, bunu da Ali Tilbe hocamız aktarmış. Gerçek bir kişinin öz varlığından devinimle, zaten kendisi demiştik, kendi yaşamını biyo demiştik. Özellikle de kişiliğinin öyküsü. Aslında vurgu burada. Yani şunu yaptı, bunu yaptı, şu geldi, bu geldi başına, işte orada yaşadı, yattı, uyudu. Bunlardan ziyade aslında tekrar kişinin kendini, ben ve kendini ortaya koyma amacı olduğunu ve kişiliğinin öyküsünü vurguladığı art görünümlü düz yazı betik olarak tanımlanır. Tabii ki burada e, üzerinde düzü, durulan şey yine düz yazı. Çünkü neden? Öz yaşam öykülerine baktığımızda e, aslında Paul Ricoeur'ün ortaya koyduğu gibi, çünkü tarihte de biz tarihi aktarırken bir öykülemeye, öyküleme e, aracını seçeriz. Bu öz yaşam öykülerinde de yine e, öyküleme aracı seçilir ve bunu da en iyi anlatan e, biçim düz yazı şeklindedir. Gerçi Philippe Lejeune daha sonraki çalışmalarında bunun şiir biçiminde de kişinin öz yaşam öyküsünü anlatabileceğini e, söyler. Tabii ki öz yaşam öyküleri yazarın deneyimlerini, yaşadığı olayları canlı tutmaya yarayan anlatılar olduğundan okur yazarın içtenlik ve gerçeklik ilkelerine bağlı kaldığına inanarak yapıta yaklaşır. Şimdi siz bir e, öz yaşam öyküsü okuduğunuzda az önce dediğim gibi yani yazarın artık e, sizden hiçbir şeyi saklamadığını, yalan söylemeyeceğini düşünürsünüz ve e, bu, bu şekilde bunu kabul ederek yaklaşmanız gerekir. Bu nedenle de aslında yine Philippe Lejeune bu gerçeklik ilkesini, sorununu aşmak için e, yaşam öyküsel bilgilerin doğruna, doğrulanabilir olması gerektiğini söylüyor. Çünkü biz doğrulayamazsak bu bilgileri e, tabii ki anlatılan olayların tarafsızlığı, hangi konuların ön plana çıkardığı, hafızanın güvenilmezliği gibi e, sorunları da beraber e, ortaya çıkmış olur. O yüzden de tüm bu kuşkuları aşmak için yazar anlatını, anlatısının en başında bize gerçeği aktaracağını e, bir vaatte bulunur ki biz buna da Le Pacte Autobiographique adını veriyoruz. Evet hocam. Tabii ki öz yaşam öykülerinde e, olmazsa olmazlardan bir tanesi ad sözleşmesidir. Bu ad sözleşmesinde de e, kimileri buna ad sözleşmesi, e, ad birliği adını veriyor ve burada aslında aranan nokta tamamen yazar, anlatıcı ve anlatı kişisinin aynı kişiler olması gerektiği e, söyleniyor. Tabii ki bu e, bazen örtük biçimde, bazen de açık biçimde ifade edilebilir. İşte elimdeki kitap, yani sonuçta kendi yaşamını anlatan, bakın yazarın açık adı vardır e, üzerinde ve biz onun Simone Weil olduğunu biliyoruz. Daha sonrasında,
Hocam özür dilerek iki dakikanız kaldı.
ha, pardon hocam. Tabii ki o zaman e, ad sözleşmesi yazar, anlatıcı ve e, anlatı kişisinin e, bir kişi olması gerektiği üzerine anlaşılıyor. Sonrasında e, daha öncesinde de söylediğim gibi geçebiliriz hocam. E, İşte burada da bakın, yoksa farklı türlere kayma özelliği gösterebilir. Bu e, kişisel romana da kayabilir ya da işte öz yaşam öyküsel roman da diyebiliriz. Bakın biz buna e, öz yaşam öyküsü diyoruz. Roman olarak okumuyoruz. Yani bu roman değil. Çünkü öz yaşam öyküsel romanda da evet yazar ve anlatıcı kimliği aynı kişi, ancak burada sözü edilen kişi ya da olayların baş kahramanı farklı bir kişi olabilir, bir kurgu kişisi olabilir. Belki yazarın yine kendisidir ama ortak isim olarak onlardan farklı olduğunu görüyoruz. Evet, bunlara zaten anlatımımızda değineceğiz. Evet, bir de özyaşam öyküsel sözleşmeden bahsetmiştik. Bu özyaşam öyküsel sözleşmede de e, yazar anlattıklarının gerçek olduğunu beyan etmiş olur. Bunu da geçelim hocam. Anlatının çocukluk döneminden başlaması gerekir. Evet, eğer ki çünkü artık günümüzde o kadar çok farklı kavram var ki e, öz kurmaca, artık bir de öz kurmaca girdi hayatımıza. Ve burada da bakın zaten içerisinde kurmaca sözcüğünün girmesiyle e, burada bazı değer, değerlerin, dengelerin değiştiğini görüyoruz. E, tabii ki öz kurmacayla e, öz yaşam öyküsü arasında da çok farklılıklar var. Ama en belirgin özelliği öz yaşam öykülerinin mutlaka çocukluk döneminden başlaması gerekti. Evet, Simone Weil'in Une Vie, bakın aslında yaşamım demiyor. Yani benim yaşamım demiyor. Une vie diyerek bir genelleme yaptığını ve aslında kendisi gibi başından birçok geçen ve burada da aslında e, ön sözünde Maupassant gibi on dokuzuncu yüzyılın gerçekçi roman e, yazarının kitabından örnek aldığını söylüyor. Evet, tüm bu yapıt e, baktığımızda e, Simone Weil'in o kamplardaki zorlu hayatını anlatıyor. Tabii ki kitap on bir bölümden oluşuyor ve bu on bir bölümde de e, tüm başından ve belli yaş aralıklarına göre e, sınıflandırdığını söyleyebiliriz. Bir şeylere, izleklere gelelim hocam. Bizim için en önemli nokta burada tabii ki izlekler. E, tabii ki e, o e, dönemi yaşamış birisi olarak.
Ben süremizi açıyoruz lütfen.
Tamam. E, ve dediğim gibi burada en çok da aşağılanma, bakın e, kamplarda en çok e, onları yaralayan, işte kişiliklerini e, zora düşüren en büyük olay aşağılanmalarıdır. E, ve tabii ki özlem, yine hesaplaşma ve itiraf tüm bu yapıtı aslında oluşturmalarına e, iten temel izlekler olarak karşımıza çıkıyor. Teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederiz. Dolu dolu bir sunum ama süremiz maalesef gönül istediği kadar değil.
Evet, çok kısıtlı.
<laughs>
Tamam hocam. Evet. Yani en azından bu çalışma hakkında fikir veriyor. Sonrasında bu yazıya döküldüğünde tabii ki e, İlgilenenler için. Çünkü az önceki Okan e, e, hocamızın da belirttiği ki gibi, yani şimdi bazen romanları biz hangi tarafını gerçeklik, unutmayın ki roman her zaman kurgusaldır. Biz onu gerçekliğine tam olarak inanamayız ve yanlıdır romanlar. Çünkü yazarın ideolojisi, bakış açısı romanların içerisinde yansır. O yüzden yaklaşırken romana, incelemeye e, çok dikkatli olmamız gerekir. Ve tabii ki söyleyen kişi yazar mı, anlatıcı mı, bunların da e, ayrımının iyi yapılması gerektiğini söylemek isterim.
Teşekkür Çok teşekkürler. Şimdi hemen sözü Gülşen Hocama aktarıyorum. Gülşen Yıldırım. Buyurun top
Merhabalar. Öncelikle küçük bir düzeltme yapayım. Gökşen Hocam. Ee, Gökşen Yıldırım.
Tam orada şey, tamam.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet.
Ee, ben Elazığ'dan Fırat Üniversitesi'nden bu oturuma bağlanıyorum. Ee, bugün sizlere eleştirel posthümanist bir okuma yaparak Elif Sofya şiirindeki hayvanları değerlendirmeye çalışacağım. Hemen buradan kronometremi de çalıştırıp şu kısa süreyi çok verimli bir şekilde...
Evet, ben de buradan on dakika sonra zile basıyorum.
<laughs> Hocam biraz geçeriz bunu gibi.
<laughs>
Ee, böyle küçük de olsa evet bir hemen evet, kısa da olsa evet bir değerlendirme sunmak isterim.
Yok, lütfen, çünkü şey, diğer oturum var ve daha
Ama öncelikle bir şunu belirtmek isterim ki şu an hali hazırda ülkemizde sokak hayvanlarının toplatılıp uyutulması, uyutulma adı altında o dilin kodlarıyla zihnimize salınan o algıyla aslında bunların katlini, kıymını konuştuğumuz, bunu yasalaştırmayı konuşturduğumuz bir dönemde hakikaten hayvanlarla ilgili bir sunum yapmak herhalde bu da işin ironik tarafı olacak. Birazdan konuşmada süre çok kısıtlı olduğu için olacaklardan ben de çok emin olmadığım için önce şöyle size bir konuşma metnimin özetini sunarak en azından hiç değilse derli toplu bir ele avuca sığar bir şeyler ortaya koyarak sizi nelerin beklediğine dair bu yazıda bilgilendirmek isterim. Öncelikle Rönesans ve aydınlanma ile birlikte ortaya çıkan ve gelişen hümanizm merkeze insanı alarak onu değerin yegane ölçütü olarak belirleyen bir anlayıştır. Yani hümanizmde, insan sevicilikte aslında bütün değeri belirleyen ölçüt insanın kendisidir. İnsan sonrasıcılık olarak e, belki e, terimleştirebileceğimiz posthümanizm ise sadece insanı değil, tüm yaşamı merkezine alan ve türlerin o dolaşık ilişkilenmelerini konu edinen antroposen çağa yönelik eleştirel bir pratiktir. Yani hümanizmin bu insanı değer ölçütü olarak benimsemesine karşıt bir pratik olarak şekillenir. E, şiirlerinde de türcülüğün, türcülükle birlikte uygarlığın, tarihin eleştirisini yapan ve bu konuda politik bir tavır da sergileyen Elif Sofya, iki bin sonrası şairlerimiz arasındadır ki ben Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerinden biri olduğu kanaatindeyim, yaşayan şairlerinden biri olduğu kanaatindeyim. Ekopoetik bir ihtimamla, ekopoetik bir yaklaşımla şiirler kaleme alır.
E, hayvanı ve doğayı konu alan çoğu eserde çevresel bir duyarlılıktan ziyade insan merkezci bir tutum ya da dil dikkati çeker. Yani bir baktığımızda günümüzde hayvanla ilgili, doğayla ilgili, doğa yazını başlığı altında sunulan metinlerin çok büyük bir kısmında ne yazık ki çevresel bir duyarlılıktan ziyade insanı yine merkeze alan, insan ölçekli bir bakışla hayvana bakıldığını, çevreye bakıldığını ne yazık ki görüyoruz. Elif Sofya ise insan öznenin dışındakilerin tanıklığına ehemmiyet verir. Hayvanları sembolleştirmeden, araçsallaştırmadan ve insan yararını gözetmeksizin hayvana ve hayvan oluşa, hatta başka oluşlara, işte o edebiyatın ve gerçek yaşamın ötekilerine alan açan olanaklı bir şiirin de imkanını sunar aslında bizlere. Sofya'nın şiir diline bakıldığında da aynı ihtimamın bu konuda da sergilendiği rahatlıkla görülebilir. Onun şiirlerinde, ki birazdan bunu açacağım, bu rahatlık nasıl görülüyor, nasıl dille, nasıl e, e, o ekoetik ilişkiyi dille nasıl kuruyor Elif Sofya, buna da değinmeye gayret edeceğim. E, onun şiirlerinde hayvanlar sadece kurgusal bir malzeme değildir. Kültür ve tarihin görmezden geldiği, heykelini dikmediği bu canlı türü şiirin esas öznesidir. Eko yıkımın en önemli sebebi olan insanın failliği meselesi şiirlerde sorgulanırken insanlık dışı ifadesi insan eylemlerinin sınır durumlarında irdelenir. Elif Sofya'nın Ters Düşünce, Düzensiz, Dik Ala, Hayhuy ve son olarak iki bin yirmi birde pandemi döneminde çıkarmış olduğu, ki pandeminin o yeni normal dediğimiz kavramı şiddetle sorguladığı e, Pençe isimli bir de bir kitabı, beş şiir kitabı bulunuyor. E, ben tam metnimi henüz bitirmedim, son şeklini vermedim ama e, bu metnimin birinci kısmını, bu bölümleri tamamladım. Posthümanizmin küçük de olsa bir değerlendirmesine yer vererek devamında da Elif Sofya şiirindeki hayvan temsillerinin nasıl ele alındığına odaklanacağım. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki Elif Sofya şiiri e, meselesi olan bir şiirdir. Derdi olan bir şiir kaleme alır. Bu şiirlerinde de otoriter iktidarın bütün biçimlerine karşı bir tavır alır. İktidarın bütün biçimlenmelerine, yani bugün iktidar olarak, e, otoriter iktidar olarak te, var olan bütün e, unsurlara, bu din olabilir, milliyet olabilir, tarih olabilir, uygarlık olabilir, insan olabilir, hatta dil ki en güçlü taraflarından Elif Sofya şiirlerinde çok güçlü bir taraftır. Ben Türk dili ve edebiyatçısı, dil çalışan biri olarak da e, gerçekten şiirleri benim zihnimde de ufuk açıcı bir e, raddeye evrildi. E, o logosentrik yapıyı parçalayan dile karşıt da bir tavrın olduğunu görüyoruz. Karşı bir şiir anlayışının varlığını görüyoruz. Burada e, yer yerde sloganlaşan e, politik bir şiir de kaleme aldığını görüyoruz. Onun şiirlerine baktığımız zaman şiirlerini özetleyebileceğimiz en kuvvetli ifade hakikaten bir iklim travması, bir ekolojik yas durumu. O insanın bir fail olarak, o eko yıkımın faili olarak var olan insanın Yarattığı o trajedinin zihninde yarattığı yası, kendi zihni dersem biraz belki yanlış bir ifade kullanırım. Onda yara, orada bile bir iktidar kavramına gönderme yapmış olurum. Ee, onun kendisinde yarattığı o yas tutumunu kaleme alan bir şairdir. Ve ne yazık ki Elif Sofya'nın bu yas durumuna karşı e, tecrübesinin çok da olumlu olduğunu söyleyemeyeceğim. Umutsuzdur. Hatta yer yer şiirlerinde ekodistopik olduğunu bile söyleyebiliriz. Yani kurguladığı evrenin evet ne yazık ki gerçekten sağlam temellerle beslenen ama onu olumsuz bir kurguyla da şekillendiren, belki ekodistopya diyemeyiz kesinlikle bunu ama o ölçekte de değerlendirilebilecek eserler. Şimdi bu kadar çeviri bilimcinin olduğu bir yerde bu ifadeyi doğru çevirecek miyim emin değilim ama hemen hocam, hocalarım da beni düzeltecektir muhakkak. Rosi Braidotti'nin bu e, Earth Others diye e, işte yeryüzü ötekileri e, ya da dünya ötekileri olarak e, ifade ettiği e, aslında bizim yaşamdan dışarıda tuttuğumuz, yaşamın merkezine alamadığımız, aynı zamanda edebiyattan da dışladığımız türlere e, tam olarak Elif Sofya yer açar. Peki kimlerdir bunlar? Heykeli hiç yontulmayacak sansarlardır, su zambaklarıdır, göçebe halklardır. Burada o Rosi Braidotti'nin o göçebe oluş kavramını da merkezine aldığını görüyoruz. Bunları açmaya fırsatım olmayacak ne yazık ki. Ona baktığımızda, şiirlerine baktığımızda ırmaklara parmaklarını geçirerek, bu ifadeler onun şiirlerinden böyle tırnak içinde alınan ifadelerdir. Ben bir araya getirdim. Irmaklara parmaklarını geçirerek, dağların derisini yüzerek, hayvanları yerinden yurdundan ederek, ardında bir şehir sıkıntısı, otoban uğultusu, asitli yağmurlar, kara para aklamalar bırakan insan, hatta bunu ileri kapitalizmin o teknoloji e, e, dolayımındaki özne durumunda parmak izine, retina şifresine e, ulaştırarak böyle global dolaşıma da bu zehrini akıttığını görürüz. İnsan onun şiirinde her anlamda koca bir faile, yıkıcı bir faile dönüşmüştür. Kendi ifadesiyle onun şiiri insan üretimi olan yapay, her şeyden arınmış, soyutlanmış, hayvana ve hayvan oluşa daha yakın bir şiirdir. Hayvan oluş dediğimizde bunun zihnimizde ilk uyandırdığı şeyin çok olumlu bir seviye olmadığının farkındayım. Ama buradaki hayvan oluş, o insanlık dışı kelimesini de aslında burada sorguluyor bir yerde şair. Kendimize alan açmak, insana alan açmak, aslında bu insanı merkeze almayan görüşte bile insan yaşamını kutsayan, insana yaşama da alan açan bir, bir şeyden bahsediyor. Değere alan açan, e, yaşamın kutsallığına vurgu yapan olanaklı bir yaşama biçiminden aslında bahsediyor. Çünkü insanın doğal varoluşuna ait olmayan her şey tehdittir ve tahakküm aracına dönüşmektedir. Onun şiirinde verili olandan uzaklaşmak, bu tahakkümden kurtulmak için doğaya, doğala ve hayvana sığınılır.
Her canlının varlığının bir değeri olduğunu, yaşamın insan özne için olduğu kadar nesneleştirilmiş diğer canlı türleri için de geçerli olduğunu biraz öfkeli diyebileceğimiz bir dille ortaya koyar. Hatta kendi ifadesiyle insanlığın alnına bunu çakar. Bir kaybın yasını umutsuz bir şekilde tuttuğu bu şiir, şiirlerinde şüphesiz ki öfke daha fazla ön plana çıkar. Burada acının görünürlüğü meselesi var. Burayı çok uzatamayacağım ama bu kartezyen düşünce, işte Rönesans aydınlanmacı düşünce.
Evet, lütfen bir dakikada toplayalım.
Evet, sekiz dakikayı gösteriyor hocam benim şeyim. Bilmiyorum ama ortak mı başlatmadık?
on beş dakika süre veremiyorum çünkü diğer arkadaşlarla başta da bir beş altı kusura bakmayın.
Tamam hocam, hemen toparlıyorum. Bu aydınlanmacı hümanist anlayış, işte bu kartezyen düşünce evreni bazı dikotomiler üzerinden okur. Kadın erkek, işte az önce konuştuğumuz o feminist teori bile birebir aynı değil bu ama kadın erkek, işte doğa tarih, kültür doğa, ondan sonra akıl ruh gibi bu dikotomilerin de aslında sorgulanabilir olmasını, bunun dışına çıkmak gerektiğini ifade eder. Ee, bu bir varlık acı çekiyorsa bu acının göz önüne alınmasını reddetmek için hiçbir ahlaki gerekçe bulunamaz. Varlığın doğası ne olursa olsun eşitlik ilkesi acının bir başka varlığın benzer acısıyla eşit düzlemde ele alınması gerekir diyen Singer aslında tam olarak bu insan dışındaki öznenin acısının görünmezliği üzerine odaklanır. Merkezde, acının merkezinde de ne yazık ki insan vardır. Ve biraz biz burada ne yapıyoruz işte? Biz bunu yaparken kimin yaşamının daha değerli ya da kimin yasının tutulması gerektiğini de biz belirliyoruz. Böyle bir algıda da hayvanın ya da X bir canlının ya da cansız bir varlığın kaybı, bir kayanın ya da işte o bir buzulun erimesinin ya da bir iklim travmasındaki bir işte gölün, mesela bir Cengiz Aytmatov'un romanlarında görülür, görürüz biz bunu. Aral Gölü'nün mesela çekilmesinin insanda yarattığı o psikolojik travma duygusunu görmezden geldiğimizi gösteriyor. Ama son dönemde bununla ilgili psikolojik çeşitli çalışmalar var. Ee, bir şiirinde Elif Sofya der ki, e, şimdi sizinle ne yapılabilir? Hangi kavgaya girsek bileğiniz kırılgan ve kaypak? Hangi ölüme karşı dursak midenizde kuzular, kuşlar. Aslında burada bu konuda konuşan insanların bile ne kadar ikiyüzlü olduğunu anlatıyor. Diyor ki sizler ölüme karşı duruyorsunuz. Hani savaş karşıtı birinin bile, aktivistin bile midesinde kuzular, kurtlar durur, dururken bir ölüme karşı duruş niyedir? Burada biraz bir vegan tavrının da var olduğunu görüyoruz. Onun hemen diliyle ilgili bir iki cümle söyleyip konuşmamı tamamlayacağım. E, o sesin suya yakın olan bir yerinden konuşur. İnsan merkezci bütün yapılara karşı çıkarken dilin de, şimdi insan neyiyle ayrıcalıklı bilinir? Düşünmesiyle, hafızasıyla ve bunu dile dökmesiyle. Yani insan bu üç ölçekte ayrıcalıklıdır. Elif Sofya şiiri bu üç ayrıcalığı da yerle bir eder. Yani insanı yerinden eden, bizim tekinsiz olarak ifade ettiğimiz ama asla onun için tekinsiz olmayan bir alana da bizleri davet eder. Orada konuşamayanların, düşünemeyenlerin sesi olur ve hayvanın hafızasına güvenir. Mesela bir şiirinde karıncaların Alzheimer şiirinde Alzheimer'ı över. İnsanların hafızalarını kaybetmesi gerektiğini, unutması gerektiğini savunur ve bir karıncanın hafızasına güvenir. Bir karıncanın hafızasında yaşamak ister. İşte o konuşamayanın dili olma kavramı burada öne çıkar ki kendi diline baktığımızda da hakikaten bir şair olarak kendini geri plana çektiği, kelime sayısının çok az olduğu, şiirlerinin çok uzun olmadığı, kısa dizelere yer verdiği, böylece aslında dilini kendisinin de söylediği gibi her sözde küçülttüğünü, sözcükleri sesin gerisine taşıdığını görürüz. Edebi olarak da şiirlerine baktığımızda onun şiirlerinde aliterasyon gibi çeşitli ses sanat, söz sanatları, ses diyelim ona, ses sanatlarının sesi öne çıkaran edebi sanatların, evet hocam, öne çıkardığını görürüz.
Lütfen son cümle olsun. Teşekkür ederim.
Burada da tamamen sesi öne çıkararak sözü geri plana atmaktır. Affınıza sığınarak bir şiiriyle bitirmek isterim. Çünkü şiir konuşup şiir okumadan olmaz. Irmaktan geldim çıktım toprağa. Yeryüzü gökyüzünden ayrılmamıştı daha. Uygarlığın kıydığı tarihi çok sonraydı. Hayatı çok sonraydı. Ölümün gövdelere dadanması, ilk ağızdan gürleyerek bıraktım zehirden sözlerimi. Suları kurutan yas uzadıkça uzadı. Saçlarıma dokunan seslerin çınlaması uzadı. Hayvanlığı ev edindim. Beyin kıvrımlarına yerleştim bir karıncanın. Yaşamayı denedim.
Evet, bu kadarını yeterli bulalım lütfen.
Ölümün göğsüne
Teşekkür ediyorum. Çok güzel de okuyorsunuz.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Sesinizle güzel bir uyum sağlıyor ama maalesef süre sanki daha hızlı uçuyor.